Değerli basın mensupları, hoş geldiniz. Bu yağmurlu günde bizi kırmadınız. Antalya Ultra Maratonumuz için bugün bir araya geldik. KonyaaltıBelediyesi ev sahipliğini yapmakta. Bu sene dördüncüsünü düzenlemekte. Avrupa'nın on ülkesinde yapılan yarışmaların son etabı Konyaaltı'mızda gerçekleşecek. Kentimiz finale ev sahipliği yapacak. Final yarışında yapılacak ultramaratonda toplam kırk dört ülkeden yerli, yabancı bin beş yüzden fazla sporcumuz yarışacak. Bu yıl maratonumuz yirmi yedi Aralık Cuma günü başlayacak arkadaşlar. Cumartesi ve pazar günleri altı tane farklı etapta yarışmalar devam edecek. Sporcularımız yarışacak. Biliyorsunuz ki Antalya'mız çok güzel bir coğrafyada ve Konyaaltı'mızda yine dört mevsimi aynı anda yaşayan bir ilçemiz. Eşsiz bir coğrafyaya sahip Konyaaltı'mız. Denizimizin mavisiyle, yaylalarımızın yeşiliyle, dağlarımızın beyazıyla sporcularımıza bu maratonda Konyaaltı'mız eşlik edecek. Ve bu sebepten dolayı da parkurumuzun Maviden Beyaza adını verdik. Doğal güzellikleriyle hem dünyaya tanıtmış olacağız kentimizi, hem de sporun birleştirici gücüyle ve birlik beraberlik ruhunu da yaşatacağız ve yaşayacağız. Tabii böyle büyük bir uluslararası organizasyonda paydaşlarımız da var. Onlarla birlikte bu süreci götürüyoruz. Bu anlamda spora, sporcuya destek veren sponsorlarımıza, onlar da şu anda burada yanımızda. Onlara çok teşekkür ediyoruz katkılarından dolayı. Yine yirmi sekiz Aralık'ta Cumartesi günü Konyaaltı Belediyesi meydanında parkurumuz başlayacak. Tüm halkımızı ve siz değerli basın mensuplarınızı da orada görmekten mutluluk duyarız.
Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi en güzel şehir Antalya ve burayı dünyaya sporla tanıtmak bizler için de çok keyifli.
Deniz kenarından başlayıp başkanımızın ilettiği gibi yaylaların yeşillikleri ve diğer kayak merkezinde finish yapan bir parkur. Konyaaltı Belediyesi'nin himayesinde yaptığımız Antalya Ultra Maratonu sadece bir spor organizasyonundan çok koşarak Konyaaltı'nın, Antalya'nın güzelliklerini, tarihini, kültürünü, gastronomisini keşfettiğimiz bir e, uluslararası bir organizasyon haline dönüşüyor.
Şu anda Saklıkent'te kar yağıyor. Bu da parkuru biraz daha hem zorlaştıracak hem de güzelleştirecek. Konyaaltı Belediyesi'nin önünden başlayacak. Saklıkent'e kadar gidecek. Yani bu da muazzam atmosfer olacak. Yani bu da hem Antalya'mız için hem de Konyaaltı için muazzam bir tanıtım olacak. O yüzden bu ultramaratona önemsiyoruz. Üç gün boyunca da çok güzel tanıtımlar da olacak. Bir taraftan da pazar günü de madalya törenlerimiz olacak. Evet. Büyük bir organizasyondu. Belediyemiz şu anda iş gücünü koydu. Diğer geri kalanları da sponsorlarımız yüklendi. Onlara da tekrar buradan ayrıyeten teşekkür etmek istiyorum. Biz de belediye olarak da iş gücümüzü koyarak bu üç günü güzelce tamamlayacağız ve geçireceğimizi düşünüyorum.